Siz yaratıldınız. Siz özelsiniz ve bir amaçla yaratıldınız. Sizden özellikle saklanmış bir amaç. Dünyamızı ve varoluş amacımızı bilmemiz gerekiyor. İnsanlığın kökeni bizlerden kasıtlı olarak saklandı. Erkek, kadın, çocuk çok büyük bir ölçüde kandırıldı. Demek oluyor ki burası yaratıldı ve siz tasarlandınız. Kısacası siz yaratıldınız. Siz özelsiniz ve bir amaçla yaratıldınız. Sizden özellikle saklanmış bir amaç. Dünyamızı ve varoluş amacımızı bilmemiz gerekiyor. Demek oluyor ki burası yaratıldı ve siz tasarlandınız. Kısacası siz yaratıldınız. Siz özelsiniz.
Year is nineteen thirty. In New York Harbor, an escorted armada of honor clusters about a battered, weather-beaten bark, home from an historic exploration of the Antarctic. Rear Admiral Richard E. Byrd is in command.
Kendim için ve güzel dünyamız için ayağa kalkmamızın zamanı. Tüm bilmek istediğim kimler bizimle geliyor?
Five, four, three, two, one.
Türkiye'nin en büyük düz dünya kanalı Düşünen İnsana hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Uğur abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok ilginç mesajlar alıyoruz Almanya'dan, sağdan soldan, Avrupa'nın çeşitli yerlerinden. <laughs> Bir de bu, <clears throat> bu bugün yapacağımız konulardan, o bana önüme bırakacağın konulardan bir tanesiyle ilgili sana bir tane Twitter linki attım. Ben <clears throat> konuşurken filan bir ara onu bir izle bak, onu bunu gündüz aklıma gelmedi. Şimdi, şimdi şu saniye aklımdan gel-, aklıma geldi. Ben onu kaydetmiştim. Almanya'dan filan arkadaşlarımız arıyor. Ee, bazı durumlar, gelişmeler var. Onlara mutlaka değineceğiz. Ondan sonra neyse hadi sen girişini yap. Onların hepsine değineceğiz, konuşacağız. Hazırız yani.
Aynen abi. Şu an e, sen konuşurken hemen o videoyu indirdim. E, ayrıyetten bu video haricinde oynatmak istediğim üç dört tane daha video var ve bugün gerçekten de yoğun konular olacak abi. Bu da onlardan bir tanesi oldu şu anda. E, ben şöyle genel bir notlarıma bakayım. Bugün çekiliş olacak arkadaşlar, merak etmeyin. Çekiliş yapacağız. E, yeni bir video yayınladım ve bu hafta yeni bir tane daha yayınlayacağım. Güneş Aktüs'ün sesi, sesiyle sizlerle beraber olacak bu haftaki video inşallah. Ee, Enes kardeşimiz var. Ee, askere, askerden izne gelmiş. Ee, ona hayırlı tezkereler dileyecektim. O aklımda. Şimdi bir de e, ekstra olarak yayının orta bölümlerinde e, biraz daha sayımız artsın diye bekliyorum. Çok önemli bir ay videosu gönderildi bana. Caner Aslan tarafından. Ben çok şaşırdım. Ee, bazı ay hareketleri normalin dışındaydı. Ee, bunu sizlerle paylaşacağım ve yorumlayacağız Uğur abiyle. <clears throat> Çok pardon. Evet, onun haricinde son bir şeyim var, hatırlatmam var abi. Arkadaşlar Eric Dubay ve Şan Hibbeler e, bu yaşadığımız deprem konusuyla ilgili tüm Türkiye'ye başsağlığını iletti. E, ayrıyetten e, Şan zaten kendi Instagram profilinde de başsağlığı için özel bir e, gönderi yaptı. Bilginiz olsun. E, biz de
Biz de, biz de Şahan'a başsağlığı diliyoruz. Onun da babası birazcık sağlık sorunları yaşamış. Hani burada intihar etmiş demek istemiyorum. Yani öyle diyelim kibarca.
evet.
O yüzden biz de ona başsağlığı diliyoruz.
Evet, Şan'ın öyle bir problemi olmuş arkadaşlar. Babası bir takım psikolojik problemlerden olsa gerek bir intihar girişimi e, yapmış açıkçası. <laughs> Uğur abi söyledi zaten. Ee, onun için ona da biz başsağlığı dileyelim veya e, bir an evvel eğer e, durum nasıl bilmiyorum. Çok soramadım çünkü. Böyle konularda konuşmayı çok beceremem ben de. Yani inşallah bir an evvel sağlığına, sıhhatine kavuşur ve e, Şan da inşallah dört e, Nisan galiba dördüncü ay değil mi? Dördüncü ayda bizim e, üçüncü bölüm level belgeselini hazırlamış olur. Peki. E, abi şimdi senin özellikle hatırlatmak istediğin bir şey vardı. Bize gelen mesajlarla ilgili e, o bölümü unutmayalım diye düşünüyordum ben.
Şimdi arkadaşlar e, bazı şeyler yazıyorlar Facebook'tan, <clears throat> Twitter'dan, şuradan buradan. Bazıları gündemle ilgili, bazıları da bizim altı yıldır birçok yerde dinlediğimiz konular. Ve şimdi bu bunu aklına her gelen e, şey yapıyor. Diyor ki ya bu çok önemli kardeşim, bu cizvitlerden niye bahsetmiyorsun? Bahsetsene, yazdım ya sana filan. Bahsetsene kardeşim yorumda filan diye böyle yorumlar geliyor. E, şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Tamam mı kardeşim? Senin ağzın var, elin var, mikrofonun, kameran, bir şeyin var. Geç telefonun önüne, kendin bahset. Ben bahsetmem gereken şeyi bahsederim. Bu bir. İki, neyden bahsedeceğim diye bir sıkıntı mı çektiğimi düşünüyorsun? Bizim zaten gündemimiz dolu, konumuz dolu, kendi yayın çizgimiz var. Oradan gidiyoruz. Tamam. Üç, ya dünyayı kurtardığımı zannediyorsun. Böyle bir şey, hayatın sırrını çözdüğümü zannediyorsun. Aklına gelen her şeyi Bizden derhal böyle yaygara yapmamızı em-, emreder gibi bir de yazıyorsun. Bak çok ciddi söylüyorum. Ağır bir şey söyleyebilirim, yapmak istemiyorum. Tamam. Yani öyle sen bundan niye bahsetmiyorsun? Şunu da söylesene kardeşim. Yazdık ya sana, söylesene falan filan yapan arkadaşlar. E, çıldırtmayın beni. Tamam mı? Bak hepsini bırakırım. Size uğraşın. Tamam canım benim.
Abi onu da anlatsana ya falan diye. <laughs>
Öyle ya, öyle söylesene can feda kardeşim. Öyle söylemiyor. Aa, bahsetsene kardeşim, yazdık ya sana. Ulaştı mı sana onlar? Ben bak sana yazdım. Ya konuşsana kardeşim falan böyle mesajlar alıyorum. Lan bismillah.
Ya abi birazcık ben onları, yok yok öyle söyleme abi. Ya ben birazcık onları ilk e, bu olayın heyecanına kapılmış olarak görüyorum. Bana da çok öyle mesajlar geliyor.
Abi yok. Sırmışım heyecanlı ya. Ne heyecanlı ya. Heyecan heyecan falan değil. Öyle emirli memirli. Sanki ben anasını satayım. On, milletin basın sözcüsüyüm de onun aklına geleni ben derhal yaygara yapmak zorundaymışım gibi falan. Yürüyün lan. Soytarılık etmesin bak oğlum. İşte bak. Biz lan o kadar tabii lan o kadar şeyler var, konuşamadığımız konular var, bilmem neler var, konuşabildiğimiz var, bilerek konuşmadığımız var. E gidin oğlum kendi, kendi kanalınızda yapın istediğiniz yayın lan. Size kimse karışıyor mu? Sen ben sana diyor muyum lan niye bundan bahsettin, bundan niye bahsettin diyor muyum öyle bir şey? Yok. Sen o hakkı nereden buluyorsun? Yani kendimizi şaşırmayalım arkadaşlar, rica edeceğim.
Evet.
Tamam.
Şimdi e, arkadaşlar öte yandan benim işle ilgili bir ufak tefek, e, ufak da değil aslında da bazı sıkıntılarım oldu. E, Marmaris macerası birazcık e, telaşlı ve heyecanlı geçti diyelim. E, kanala yapacağınız her türlü destek şu anda e, beni ciddiden de rahatlatabilir, bilginiz olsun.
Devam et.
Sadece tabii ki durumu olan arkadaşlardan bahsediyorum. Diğerleri de kanalımızın yayılması için e, paylaşım yaparlarsa çok iyi olur. Gördüğünüz üzere e, birkaç arkadaşımız yazdı. Gördüğüm kadarıyla bildirim gelmiyor. Bizim videolarımız artık tamamen YouTube'dan yok olmuş gibi. Düşünen insan yazmadığınız sürece kesinlikle hiçbir videomuz önerilende yanda sağda solda çıkmamakta. Yani bizim ismimizin de duyulması güzel bir şey olur. E, durum olmayan arkadaşlardan da bunu rica ediyorum. Dahan Bey ve Ayhan Türk çok teşekkürler, sağ olun destekleriniz için. Şimdi abi konularımız var. Ee, özellikle ben bu hafta üç yıldır devamlı olarak sürekli tekrarlanan güneşin karartılması ile ilgili.
Evet, ona bak şimdi bir tane Almanya'dan kardeşimiz yazmış etmiş. E, o, o da üstüne alınıp üzüldüyse o üzülmesin. Böyle konular bizim için önemli. Bizim bahsettiğimiz bu dediğimiz şeyler bu arkadaşlar değil. Şimdi hatta incelik göstermiş. Bir de hanım da bir arkadaşımız galiba. Uğur abi diyor böyle böyle şimdi kanala şey yapmadım hani kanalı tehlikeye sokmamak için filan deyip yazmış. Biz konunun farkındayız. Ondan sonra e, Bunlarla ilgili yapabildiğimiz kadar, yani buraları patlatmadan, kanalı patlatmadan yapabildiğimiz kadar hani e, ince saplama, yani o şey vardı ya Paymay Usta'nın beş beş adım sonra patlıyor olay. Heh, öyle ince bir dokunacağım, üç beş adım sonra patlasın o şekil artık, yani kung fu gibi, aikido gibi yayın yapıyorum. Yani.
beş nokta kalp vuruşu yapacağım diyorsun ha. <laughs>
Tabii. Ha, öyle, öyle bir şey yapıyoruz ki mesela, yani direkt söylemiyoruz da mesela aslında da söylüyoruz da. Hani öyle vardır mesela benim şeylerim, cümlelerim var mesela. Bir şey söylüyorum aslında herifin bayağı bile bütün ecdadına e, giydiriyorum ama normal hukuken bir suç teşkil etmiyor. Yani o şekil yapacağım yine. Tamam mı? Bunun da bir formülü var. O da ben de kendi imalatım cümlelerde. Böyle ayar çekiyoruz. Şimdi bu güneş güneş karartma hikayeleri var. Efendim işte küresel ısınma zırvası var. Bir tane bir abinin linkini attım sana, o videoyu indirdin ya. O abi benim böyle ciğerimden geçiyor. Adam Amerikalı iş adamı, yanlış anlamayın. Benim böyle ciğerim, içim, yüreğim soğuttu. Yani öyle güzel konuştu ki. Ve bak bir şey söyleyeceğim. Hani Uğur'un ağzı bozuk zırt pırt diyorsunuz ya. Adam seminerde bak toplumun önünde neler söyledi. Altyazılı bir şekilde Hakan onu paylaştığı zaman bak bu konular insanları ne noktaya ne, yani görebilenler için tabii yani e, şeye tecavüze, mutlu bir şekilde tecavüzden zevk alanlar için değil. Yani bu, bu <laughs> anladın mı? Bu konunun bir tecavüz olduğunu fark edip rahatsız olanlar için, tamam mı? Ha bir de bunun şeyi var. Memnun, yani müşterisi de var canım, adam memnun. Aa, adam o bırak sana ne canım, karartsınlar, yapsınlar. Yani tamam, onlara bir şey demiyoruz. O artık keyfe girer yani. Adam o şekilde mutlu, güzel. Biz mutlu değiliz.
Tabii canım, istek var. Ee, o yüzden sıkıntı değil.
Ha onlar da işte arz talep. Zaten bunların NASA'ymış, modern bilim. Bu açmış, alıştırmış, güzel. Olmadı mı yadırgıyorlar bunlar. Şimdi onlara diyecek bir şey yok. Onlar hastası olmuş artık. Karışmayın, yapsınlar. Size ne canım, Allah Allah filan. <laughs> Yani onlara mutluluklar. Devir onların devri çünkü yani. Sen öyle beklerse sana şey yapar. Çok olur yani. E, tırlar geçerler yavrum benim, sen daha. Oo. Neyse hadi sen Hakan şey yapma, bana bakma sen.
Peki. Şimdi arkadaşlar e, şöyle ben rahat rahat okuyabilmek için şöyle ekrandan kendi görüntümü alayım.
Gir sen.
Zaten üç yıldır sürekli olarak güneşi karartmak ile ilgili devamlı haber yapıldı. Şimdi bu haberlerden bazılarını ben derledim. Yani sizlere bazı haber başlıklarını ve önemli e, küçük bölümleri okuyacağım, tamam mı? Ondan sonra son haberleri okuyacağım. Böyle Uğur abiye çok yumuşak bir göğüs e, hizasında pas gönderip gerisini bekleyeceğim. Ne oluyor? <laughs> Şimdi Yıl iki bin yirmi, ay on bir Kasım, yirmi yedi Kasım iki bin yirmideki haberi okuyorum. Bilim insanlarından ilginç proje. Güneşi karartacaklar. Burada arkadaşlar Güney Afrikalı bilim insanları güneş ışığını kısmak için atmosfere küçük parçacıklar göndermeyi planlıyor adlı bir kısa başlık var. Haberi uzatmıyorum. İkinci habere geçiyorum. Uğur abi şimdiden biliyorum böyle, e, ayağını kaldırdı veya işte artık kafa topuna falan çıkacak, bekliyor. <laughs> Bekle abi, sabretmen lazım. Çünkü ciddiden de haber çok devam edecek. Hemen arkasından arkadaşlar yirmi sekiz Kasım iki bin yirmide bir haber. Bilim dünyasından yok artık dedirten proje. Güneşi karartıp ışığı azaltacaklar. İşte burada şöyle bir başlık var, alt başlık. Bilim dünyası güneşi yakından izliyor ve gözlemliyor. Güneş on bir on iki yılda bir bulunduğu evreyi değiştirir ve bazı değişimler meydana gelir. Oluşan patlamalar sonucunda güneş fırtınaları oluşur. Devam ediyorum bir sonraki habere. beş Aralık iki bin yirmi birde tekrar gün yüzüne çıkıyor bu haber arkadaşlar. Küçük haberleri hiç saymıyorum. Bunlar büyük haberler. <clears throat> Çok pardon. beş Aralık iki bin yirmi bir haberi şöyle devam ediyor. Jeff Bezos güneşi kalıcı olarak karartma çalışmalarına ortak oldu. Bilim insanları atmosfere çeşitli gazlar salarak güneşten gelen enerjiyi azaltmayı değerlendiriyor.
Vay be.
Hemen bir sonraki habere geçiyorum. on dokuz Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba günü Independent Türkçe'de yayınlanan haber. Bilim insanları yapay yollarla güneşi karartma planlarına karşı uyardı. Bilim insanları bu tür teknolojilerin Afrika'daki musonları bozabileceği ve mahsul büyümesini engelleyebileceği uyarısında bulundu. Bu da arkadaşlar bu senede yani iki bin yirmi birde de bunun çok iyi bir sonuç vermeyeceği ile ilgili haberler çıkmaya başlıyor. Devam ediyorum.
Dur. Bir dakika.
Buyur abi.
Devam etmeden önce bu haberleri artık güneşi karartma projesinin ciddiyetini, bu chemtrails'in bir güneş karartma operasyonu olduğunu, güneşi karartıyorlar ki ekin, ekinlerin, insanların ekin, yani ekip biçtiği ekinlerin ve insan neslinin ihtiyacı olan en önemli şeyin, yani güneş ışığının önünü keserek insanlığın küresel ısınma adı altında sonunu getirmeye çalışıyorlar ki biraz sonra haberleri toparladığında o amcanın videosunu oynatıp direkt benden önce onu oynat, sonra rahat bir şeyler e, giyin oturun kenara.
<laughs> Peki abi, tamamdır. <laughs> Evet.
Devam ediyorum arkadaşlar. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi ikide Güneşi Karartma Projesi. Jeff Bezos ve Bill Gates'in planı milyonlarca insanı öldürebilir diye bir başlık atılıyor ve haberin altında da şöyle bir cümle var. Jeff Bezos ve Bill Gates'in de adının karıştığı güneşi karartma çalışmaları milyarlarca kişinin sıtmaya ve diğer ölümcül hastalıklara yakalanmasına neden olabilir. Dikkat edin, iki bin yirmide çıkıyor, iki bin yirmi birde ateşlendiriyorlar. Bu iyi ol-, olmayabilir diyorlar. iki bin yirmi ikinin başında devam ediyor. Bir sonraki habere geçiyorum. on yedi Ekim iki bin yirmi iki Beyaz Saray güneşi karartmanın yollarını arıyor. Bu yöntem hava araçlarıyla stratosfere ince bir sis tabakası yaymayı içeriyor diye devam ediyor. Bir sonraki habere geçiyorum. on sekiz Ekim iki bin yirmi iki Beyaz Saray'da devreye girdi. Bilim insanlarından güneşi karartma projesi, dünyayı soğutacaklar. Bilim insanları iklim değişikliğini hafifletmek için güneşi karartmaya çalışıyor. A B D Başkanlık Ofisi Beyaz Saray tarafından desteklenen bir grup araştırmacı güneş ışınlarını nasıl geri yansıtabileceklerini düşünüyor diye devam etmiş. Hemen bir sonraki haber, hızlı geçiyorum abi. Seni bekletmeyeceğim. Güneşi karartmak için harekete geçildi. on yedi bir iki bin yirmi üç arkadaşlar. Dünyanın ortalama sıcaklıklarının sürekli olarak arttığı bilinen bir gerçek. Bilim insanları özellikle kutup noktalarındaki hızlı ısı, ısı artışı nedeniyle oldukça endişeli. Ve güneş karartma planları için ilk adımlar atıldı diye devam ediyor haber. Yıl yine iki bin yirmi üç, yirmi üç Ocak. Meksika'dan güneşi karartma projesine yasak. Beyaz Saray'ın da araştırdığı yöntemin kesin sonuçları bilinmiyor demiş Meksikalı yetkililer vesaire vesaire devam ediyor. Evet, şimdi günümüzdeki son üç habere geldim. yirmi Şubat iki bin yirmi üç. <clears throat> Ünlü spekülatör Soros'tan güneşi karartma projesine yatırım çağrısı. Soros, dünyanın yukarısında beyaz bulutlar yaratılabileceğini söylüyor. İklim krizinin etkilerini hafifletme amacıyla güneşi karartma çalışmalarına ünlü iş adamı George Soros'tan tam destek geldi. Devam ediyorum bir sonraki haber. yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç. Güneşi karartmak için yeni yöntem. Ay toprağını uzaya savurmak. Fransız devrimindeki küçük buz devri tekrarlanabilir diye alt başlık atmış. Ondan sonra son habere söylüyorum arkadaşlar. yirmi üç Şubat, yani iki gün öncesinin haberi, şimdiye kadar tespit edilenlerin en büyüklerinden. Haftalarca sürme ihtimali var. Tüm dünya karanlığa gömülebilir. Son zamanlarda ard arda yaşanan güneş fırtınaları dünyayı derinden etkileyecek gibi görünüyor. Uzmanlar dünya genelinde yaşanabilecek büyük elektrik kesintileriyle ilgili uyarıda bulundu. Kısa süre önce gerçekleşen güneş tsunamisi tüm dünyanın karanlığa gömülmesine neden olabilir.
Burada da korku gazını pompalayarak güneşi karartma projesinin ne kadar ciddi bir, e, yani ne derler ona, e, istenme durumu olduğunu açıklıyor gibi. Ama daha sonrasında bu haberler yükselerek, dozunu arttırarak devam edecek ve bir takım önlemler alınacak gibi görünüyor. Evet abi, şimdi o videoyu mu oynatayım?
Evet evet, videoyu göster abi.
Peki.
Küresel ısınma hakkında bir tane amca var, iş adamı. Amerika'da kaltağın teki, gazeteci kılığına girmiş yavşan teki, böyle çıkıp adama sen iş adamısın, bu küresel ısınmaya niye müdahale falan filan caz yaptı. Amcamız orada e, boruyu döşedi herkese böyle komple. O boru bu küresel ısınma zurnaları, zurnacılığı yapan herkese oradan muhtemelen yetecektir. Ben de takviye yapacağım birazdan. Buyurun.
Tamam abi, sen üstüne rahat bir şeyler alırken e, İsmail Güntürk teşekkür ediyorum. En güzel üyelerimden bir tanesi, yirmi beş aydır bizimle beraber sponsor ve destekçimiz. E, hepinizin öyle bir duruma ihtiyacı olursa lütfen sponsor olunuz. Demiş ki Allah Celle Celaluhu devletimize, milletimize zeval vermesin. İç ve dış düşmanlardan, doğal ve doğal olmayan afetlerden bizleri korusun. Amin demiş. Amin kardeşim. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçiyoruz. Uğur abi mikrofonu kapatırsan sevinirim. Buyursunlar.
Evet abi, video bitti şu anda.
Şimdi burada Başkurtistan diye bir ülkeden katılan bir arkadaşımız var. Onun yorumunu e, herhalde Başkürdistan diye algılayıp sildiler. Başkurtistan diye bir ülke var. Arkadaş oradan katılmış, selam yazmış. Aleyküm selam.
Ve aleykümselam.
Onu silmeyelim her şeyi. İkinci konu şu. Amcayı da dinlediğiniz gibi diyor ki böyle bir şey gerçek olsa diyor finans şirketleri, finans sektörleri size diyor otuz yıllık, yirmi yıllık, on yıllık krediler açmazdılar. Yani böyle bunlar bunları geri zekalı zannediyorlar herhalde ya. Sen bankacıları, finans sektörünü geri zekalı mı zannediyorsun diyor. Yani e, içim bok dolu dedi zaten şeye, e, kadına. Ne oldu bu stream unavailable yazıyor. Ne demek bu? <coughs> StreamYard mı koptu?
Yok abi, yayınlasın, herhangi bir sıkıntı yok. Yayın G G oldu galiba ama doğru söylüyorlar. Evet. E, şu an yayın gitti abi. Şimdi yayını sonlandıracağız mecburen, yeni bir yayın açacağız.
He. Tamam, ben yazıyorum hemen. Bekleyin. Yeni yayın açacağız. Hemen müdahale ettiler, görüyor musun?
Tabii ki.